Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili balıklar Eylül ayı kahve falımıza. Şimdi aramıza yeni katılanlar da hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Şimdi şöyle bir dış kısmına bakalım, sonra iç kısmını konuşalım. Bakın, hem kızgın olmakla beraber hem de korkularınıza şaşıracaksınız. Yani diyeceksiniz ki vay be, aslında benim ne kadar korkularım varmış. Dimdik durmaya çalıştığım karşısında asla yıkılmam, ben çok güçlüyüm, çok sertim dediğim ne kadar çok korkum benim üzerime üzerime geliyor. Sanki herkes bana saldırıyor gibi geliyor. İşte sevgili balıklar, önce bununla bir yüzleşmeniz gerektiğini gösteriyor fincanın dış kısmı bakın. Aslında e, hayatta ilerlemenize e, engel olan sebep şeyler biraz korkularınız. Şurada bir ailece üç kardeşseniz ya da üç arkadaşsanız ya da üç kişilik çekirdek bir aileyseniz çok sımsıkı sarılacağınızı, ailenizde e, yalnız bir kişiyle ilgilenmeniz gerektiğini, o kişinin oradan, o da aile bireyi, bakın aynı şekil görüyor musunuz? Ve his olarak da öyle. O birazcık sizden uzaklaşmış. Diyelim ki dört kişilik bir e, ailesiniz. Bu temsilidir, dört, üç vesaire. Siz hani kaç kişilikseniz onu öyle kabul edin. Bir kişi dışarıda kalmış. Duyguları, e, düşünceleri sizi farklı görüyor. Belki ergenliktedir, belki çok uzun yıllardır soğuk bir e, mesafeniz, ilişkiniz vardı. Belki ne yaparsanız yapın ailece o kişiye ulaşamıyorsunuz. Manevi olarak e, onunla iletişim kuramıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın sizinle aynı ortamda oturmuyordur, buluş, e, buluşmalara gelmiyordur, aile buluşmalarına gelmiyordur ya da aile içinde işte başka odada oturuyordur, konuşuyorsunuzdur, anlamıyordur gibi gibi birçok e, seçeneği var. Buradaki kişi bana bunu konuşturdu. Çok dikkat etmeniz gereken, ilgi alaka bekleyen bir kişilik. Varsa böyle bir kişi, aa evet ya bugünlerde de çok uzağız şu kişiyle, işte kardeşimle ya da çocuğumla ya da evladımla diyorsanız, o evlat dediğim ya da işte çocuk ya da kardeş ya da işte ne bileyim arkadaş, akraba, o kişiyle çok çok daha çok yakından zaman geçirmeniz gerekiyor, ilgilenmeniz gerekiyor. Bu nedir? Bir aktivitedir, bir buluşmadır. Yavaş yavaş birdenbire işte her şeyi konuşmamanız gereken bir kişi. Çok nasihatlerde bulunmamanız gereken bir kişi. Bazı insanlar nasihattan etkilenmez, davranıştan etkilenir, naiflikten etkilenir, kişinin yaşam tarzından etkilenir. Şimdi ben burada konuşayım konuşayım mesela, tamam mı? Bir yerde buluşalım. Öyle hava atayım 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 diyeyim ki böyle mükemmel, ama bir bakarsın bende hiçbir anlattıklarımdan hiçbir şeyin esamesi bile yoktur. Dersin ki aman konuşsun dursun, değil mi yani? Öyledir. Şimdi biz davranışlarımızla veya işte hayat şeklimizle örnek olmalıyız gibi bir noktadasınız, onu söyleyeyim bu kişi için.
Ailece de böyle karşınızda duran e, birçok engeli yıkabilmek için o kişiyi öncelikle e, hayatınıza geri kazanmanız gerekiyor. Bakın buradaki engele o daha yakın ve o engeller onu daha çok içine çekiyor. E, o yüzden söylemek istediğim, anlatmaya çalıştığım şey bu. Eğer kenetlenirseniz hayatınızda önünüze çıkan engelleri aşabileceksiniz. Ama siz bir balık olarak muhtemelen şu an şunu yapıyorsunuzdur. Ya ben bütün ailem rahat etsin diye her şeyi göğüsleyeceğim, her şeyi yükleneceğim, ben başaracağım, ben kazanacağım, ben hepsini rahat ettireceğim. O yüzden savaş e, olarak görüyorsunuz olayı benim hislerimce, bilmiyorum ne kadar doğru şu anda. Ama ağır bastı o yönde hislerim sevgili balıklar. Hayat, hayat paylaşarak e, devam ettirilir. Lütfen bütün sorumluluğu üzerinize alınmayın. Her zaman size bu tür hisler çıkıyor farkındaysanız. Paylaşarak devam edin. Deyin ki ya benimle birlikte çalışır mısın hayatım? Benimle birlikte var mısın? Şuraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım, bölüşelim. Yani benim işimi sen de bil, ben de senin işini bileyim, hadi birlikte yapalım gibi gibi mesela çocuğunuzla ya da bir yakınınızla. Bunu yapmazsanız bu engeller karşınızda duracak ve siz uzun süre hep böyle bir e, mücadele halinde olacaksınız. Evet, şöyle bir görüntüyü bak görün, sonra ben tekrar hislere odaklanayım. Şu kısım, şu kısma bakalım öncelikle. Birine çok kızabilirsiniz ya da aile içine çok kızabilirsiniz. Ben kazanıyorum, ben yapıyorum, ben çok emek harcıyorum. İşte o yüzden bakın dış kısımla iç kısmın bağlantısını ben çözdüm. Şöyle açıklayayım. Şimdi çok çalıştığınız için, çok emek harcadığınız düşünün. Çok çalışan kişi paranın ne kadar zor kazanıldığını ya da o evin ne kadar çekip çevrilirken ne kadar yorul, yorunul, yorulunduğunu bilir değil mi? Bir ev hanımı ya da bir iş kadını ya da bir e, dışarı işi yapan bir kişiyseniz erkek ya da kadın. E şimdi biliyorsun o para çok emek harcanarak kazanmış. E, eve gidiyorsun, bakıyorsun har vurulup harman savruluyor. Herkes bol keseden atıyor. Sen de canın çıkmış ama sen e, kendine bakamamışsın, kıyafet alamamışsın, parayı kendine harcayamamışsın. Neymiş? Yatırım yapacağım, bir aileyi kurtaracağım. Anlatabildim mi? O yüzden kızabilirsin. Şimdi çok emek harcadığın için karşıdan da emek bekleyeceksin. Tutumlu olmalarıyla işte ya da e, bir şekilde ortak e, o taşın altına ellerini koymaları gerektiğini anlatacaksın ama anlamazlar. Çünkü bilmiyorlar. Çünkü sen onları o emeğin içine katmamış olabilirsin. Lütfen biraz olaya bu tarafından bakmanızı tavsiye edeceğim. Size Eylül ayı içerisinde empati ile alakalı çok büyük işler düşecek. Evet, haklı, haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Haklıyken terslenebilirsiniz. Haklıyken e, yanlış yapan kişi olarak gözükebilirsiniz. Haklıyken çünkü sadece konuşup tane tane güzel güzel tek tek anlatıp ortak etmeniz gereken insanlar var.
Eğer evet Esma Hanım doğru söylüyorsanız diyorsanız fincana devam edelim. Siz de dinleyin. Bakın tekrar görüntüye bakın. Burada yatanlar, kızanlar. E, çünkü sen bak sen kızıyorsun ya burada. Sen kızıyorsun, onlar diyor ki Allah Allah neye kızıyorsun ki? Yani ortada bir şey yok ki diyor. Aman sanki ne olmuş, çalışmış da gelmiş ya da evi temizlemiş ya da para kazanmış ya da seyahat, işte iş seyahatinden gelmişsin. Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam, ev halkı ya da çevrendekiler diyor ki e sen istiyorsun çalışmayı falan. Böyle tepkileri bu oluyor. Çünkü emeğin ne olduğunu bilmeyecekler. Tamam mı? Ama tepkin de çok sert olursa bu kez sevgilerini kaybedebilirsin. <laughs> Bir balık olarak. E, o konuda da dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Tabii balık erkeğiyle kadın da her burcun erkek ve kadını farklı olabiliyor. O yüzden bazen böyle açıklamalar yapıyorum erkek kadın diye. Hmm. Şurada bir e, artık şey yapacaksın gibi gözüküyor. Bir süre böyle sanki ayın ortalarına doğru hisle, hislerime göre. Ya F B bana ne? Ben çalışıyorum. Ben bu kadar yoruldum yoruldum. Tamam ben de bir el ense yapacağım. Ben de yatayım bakayım nasılmış tatil yapmak, dinlenmek, hiç kazanmamak. Bak yine kendi kendine kızacaksın, anladın mı? Ee, hani şey gibi olacak yani dağ dağa küsmüş dağın haberi yok misali. O yüzden lütfen sevgili balıklar, size değer verdim bilirsiniz. Ee, sevdiğimi de bilirsiniz ki bütün burçları daha keza öyledir. Ancak ve ancak kendi kendine yapacağın kötülüğü bütün dünya birleşse yapamıyor. Tamam mı? Bir insanın kendine yaptığı kötülüğü tüm dünya birleşse yapamazmış. Eğer kendi bacaklarının bir gün sana hesap soracağını, vücudunun hesap soracağını, işte kendini çok yordun, çok e, paraladın, üzdün, e, incindin, incitildin. Bunların hepsine izin verdin, kendin istedin. E, o yüzden hani bedenin kul hakkı hatırı için birazcık artık durma zamanı. Sen durduğun zaman her şey sakinleşecek. Sen sakinleştiğin zaman hayat çok daha güzel gelecek. Fincanın hissiyatı budur. Tamamen yapmanız gerekenler bunlar. Bak sonrasında rahatlıyorsun çünkü bu söylediklerimi yaparsan, çünkü fincanları niçin dinliyoruz, dinliyorsunuz? Seçenekler vardır. Hangisini uygulayayım? Ya hangisini yaparsam işime gelirse, tamam mı? Ama hangisi kalbine daha ağır basıyor? Aa, evet ya bu kadın haklı galiba, bu sefer de dinleyeyim diyorsan lütfen e, işine gelen taraflarını da al ama birazcık da böyle şartları da zorla, kendini zorla. E, karakterin değişmesin, onu kastetmiyorum. Sadece e, diğerlerinden yardım al.
Yine kızgın surat. Bakın her yerde kızgın suratlar var. Çok çok etrafındaki insanlara çok kızıyorsun. Durup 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 sinirleniyor olabilirsin. Sinirlenecek olabilirsin. Bunların hepsi çok yorulduğun için tekrar söylüyorum. Ama çok seni sevindirecek haberler var. Onları, onlar seni böyle tabiri caizse gaza getirecek. Yani çok para gelecek. Para kazanma yolların açılacak. Çok para kazanma yollarını gördükçe daha bir telaş basıyor seni. Onun için kızıyorsun. Diyorsun ki hadi bana yardım edin, hadi bana yardım edin. Ne yapıyorsunuz? Niye duruyorsunuz ya? Niye duruyorsunuz? Durma zamanı değil, vakit çalışma <laughs> zamanı. Vakit geleceğe yatırım diyorsun ama etrafındakiler seni anlamıyor. O yüzden zaten insanların farklılıkları burada ortaya çıkar. O yüzden empati düşüyor. O yüzden farkındalığınızın birazcık daha had seviyelere çıkması e, durumu düşüyor üzerinize görev olarak. Bir de bir eğitim hissettim. E, şöyle düşüneceksiniz. Diyeceksiniz ki ya ben çok duygusalım. Şu duygusal tarafım benim e, işlerime engel oluyor. Ya da ben çok ayrıntılarda mı boğuluyorum? Ben şöyle miyim? Ben böyle miyim? Birazcık da e, sanki sevdiklerinle aranda bir uçurum hissedeceksin. Sanki sevdiğin kişi birazcık sana soğuk ve uzak davranacak. Ayrılığı da kafasına koymuş gibi de gözüküyor ama e, kalbinden sanki söküp attığını söylüyor size. Diyor ki ben seni kalbimden söküp attım. E, buna çok üzülüyorsunuz. Üzüldüğünüz için de hırçın davranacak olabilirsiniz. Belki öyle değildir. Belki anlaşamamanın, birbirinize zıt geldiğiniz için, zıt gelebileceğiniz için böyle olabilir. Bu da bir uyarıdır. O yüzden size bol bol sakin ve durma zamanları gerekiyor sevgili balıklar. Durun, sakin, sakin. Heyecan yok. O yüzden heyecan, diyeceksin ki heyecansız iş mi olur? Heyecansız bir e, hiçbir şey olmaz hayatta ama e, bir şey seni hırslandırıyorsa ve çıldırtıyorsa olmuyor o işler. O yüzden hani tam hırslandın, tamam e, emeğinin karşılığını alman gerekiyor bu hayatta. Çok çalıştın, çok çabaladın, çok iyi bir kariyere gelmek noktasındasın. Ama tam bu noktada bak, tam böyle bu tırmanışta sevdiklerinin de yanında olması gerekiyor. Onu da lütfen dikkat et. Sevdiklerinle birbirinizi kırmadan, üzmeden, o parayı gerçekten böyle tadını çıkara çıkara, eğlenerek, mutlu olarak sevdiklerinle ve e, bir de bir e, ihtiyaç sahibi çıkacak karşınıza. Birinin böyle ya baştan aşağı giydirin, e, kendi bütçenize göre uygun fiyatlı da olabilir, e, nasıl alabilirseniz öyle bir e, ilk defa böyle bir duygusal bir görüntü geldi çünkü onu söylemek zorundayım. Birini giydirin ya da birini yedirin içirin ya da bir evine bir şey, mutlaka bunu yapmanızı rica edeceğim. Eğer e, Enerji sizi çekiyorsa, ya evet bu enerji beni çekti, bu kadın doğru diyor ya, ben hissediyorum birisine ihtiyaç sahibi birisine şunu yapayım da şu üzerimdeki dağ gibi yük kalksın ya, benim üzerimde bir nazar enerjisi var diyorsunuz, diyeceksiniz. Çünkü çok çalışkansınız, çünkü çok enerjiksiniz. Biraz da başarılarınızı çok paylaşmayın, çok göz önünde durmasın gelirleriniz ve e, hayatınıza kattığınız o çok güzel renkler sevgili balıklar. Ee, İnşallah hak ettiğinizin karşılığını alırsınız. Çok başarılı olursunuz. Sevdiklerinizle ve e, gerçekten istediğiniz e, hayallerinizi süsleyen o hayatı yaşarsınız. Hoşça kalın.